Bak, Turizm Bakanlığı'nın masum sütten çıkmış ak kaşık olduğunu söylemeyeceğim. Bana hiçbir güç o 78 cenazemizin olduğu bir dönemde bunu söyletmez. Ama şunu söylüyorum. Diyorum ki şimdi yangın raporu verilmiş, 8 eksik vermiş. Bolu Belediye Başkanı veya oradaki o ekipleri kutluyorum. Kusuru bulmuş. Demiş ki kardeşim sen benden yangın raporunu istiyorsun ama bak 8 <coughs> tane kusurum var. Bunu tamamla diyor. Sonra tamam diyorlar, alıyorlar abi. Fakat bir müddet sonra bir dilekçe veriliyor el yazısıyla.
Otel sahibi dilekçe veriyor.
Lütfen diyor bize yapmış olduğunuz denetimi iptal edin. Biz sizden böyle bir yangın raporu istemiyoruz diyor. Tamam, el yazısıyla iptal ediyorlar. İptal eden kim? İptal eden kişinin o iptal kararının altında bir metin yazıyor. Yazılı metin. Tanju Özcan'ın dayısının oğlu.
Tamam mı? Herkesin yüreği yanıyor. Asıl ateş düştüğü yeri yakar. Ateş düştüğü yere.
Evet.
78 kişi ölmüş.
Otur.
Bir sürü ailede yani kanıyor insanların içi. Tamam mı? Biz de burada ulan sorumlular görülüyor yani, hepimiz görüyoruz ya. Gazeteciler olarak hepimiz görüyoruz ya kimlerin sorumlu olduğunu. Ama onlar yok ben değilim, yok şu, yok bu bilmem ne filan diye. Ya hala gerçekten insanın vicdanı kanıyor.
Abi, Sayın Adalet Bakanı ne dedi? Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi?
Ya utanmadan konuşuyorlar ya.
Soruşturma devam ediyor. Bunda kimin sorumluluğu varsa kesinlikle yargı önünde hesap verecek, cezalandırılacak.
Evet. Şimdi Onur İste
Prensipte ufak bir şeyler
Ya
Bunu
sizinle başlayacağım zaten.
kardeşim şimdi şunu sormayalım mı kardeşim?
söyleyen Adalet Bakanı var.
Sen ey Turizm Bakanı, sen bu oteli 2024'te denetlemişsin kardeşim.
Şimdi
Nasıl denetledin kardeşim bu oteli? Bu oteli denetlerken o yangın sisteminin, yangın önleyici sistemin olmadığını görmedin mi? O tabut gibi otelin halini görmedin mi?
Şaban Sevinç.
Sen buna nasıl ruhsat verdin? 2024'te ya, daha birkaç ay önce.
Şaban Sevinç bitti mi konuşma?
Arkadaşlar biz bunları söylemek zorundayız.
Şaban Sevinç, bir araya girebilir miyim? Müsaaden olursa.
Estağfurullah.
Şimdi arkadaşlar, Bolu Belediye Başkanı'nın Tanju Özcan'ın bir yükümlülüğü olmayabilir. Ve diyor ki burası turizm alanı ve uzak bir yer. Bize uzak bir yerde diyor. Tamam. Şimdi Bolu Belediyesi <coughs> Şaban Sevinç'in anlattığı gibi olmuyor o oradaki o konuşma. Turizm Bakanlığı Bakanı oraya geliyor.
Oraya bir belge gösteriyorlar şeye. Oradaki gazeteci arkadaşlarımız Tanju Özcan'a 2007 tarihli bir belge diyorlar ki bak burada böyle bir rapor var diyor.
2007.
2007. Şimdi o raporu gösterince tarih orada 2007 olunca 2007 tarihinde yani Tanju Özcan'dan önceki belediye başkanı AK Partili. Tanju Özcan orada köpürüyor kameraların karşısında. Bu benim dönemde değil, benden önceki dönemde AK Partili bir belediye başkanı vardı. Hatta Mehmet Ersoy'a bana bu yaptığı alçaklıktır gibi bir ifade kullanıyor. Bu geçiyor. Sonra yani Tanju Özcan o belgenin 2007 tarihli olmasının rahatlığıyla esip gürlüyor ve gidiyor. Ama sonrasında şimdi burada şöyle bir şey var. Ne geliyor? Bolu Belediyesi orada bir yangın denetimi yapıyor Şaban Sevinç. Bak, Turizm Bakanlığı'nın masum sütten çıkmış ak kaşık olduğunu söylemeyeceğim. Bana hiçbir güç o 78 cenazemizin olduğu bir dönemde bunu söyletmez. Ama şunu söylüyorum. Diyorum ki şimdi yangın raporu verilmiş, 8 eksik vermiş. Bolu Belediye Başkanı veya oradaki o ekipleri kutluyorum. Kusuru bulmuş. Demiş ki kardeşim sen benden yangın raporunu istiyorsun ama bak 8 <coughs> tane kusurum var. Bunu tamamla diyor. Sonra tamam diyorlar, alıyorlar abi. Fakat bir müddet sonra bir dilekçe veriliyor el yazısıyla.
Otel sahibi dilekçe veriyor. Evet.
Lütfen diyor bize yapmış olduğunuz <laughs> denetimi iptal edin. Biz sizden böyle bir yangın raporu istemiyoruz diyor. Tamam, el yazısıyla iptal ediyorlar. İptal eden kim? İptal eden kişinin o iptal kararının altında bir metin yazıyor. Yazılı metin. Tanju Özcan'ın dayısının oğlu. Adı neydi?
Belediye Başkan Yardımcısı.
Evet.
Evet, belediye o da
İtfaiyeden sorumlu belediye başkanı.
Tutuklandı. Tutuklandı.
Şimdi bunlar ortaya çıktıktan sonra Onur Bey, millet dedi ki ha bunlar bu dayısının oğlunun attığı imza ortaya çıkınca Tanju Özcan bir açıklama daha yaptı. Tanıdığım en liyakatlı, en temiz, en dürüst bürokrat dedi. Tamam, onu da bir kenara koyduk. Şimdi dediler ki yani Tanju Özcan'ın kendisini savunabileceği kendisine çok yakın bir kanala çıkardılar. Dediler ki hele bir gel kardeş, sen ne diyorsun? Bir anlat bize. Sen Bu 8 tane kusuru tespit ettin. Neden bunu yetkili organlara bildirmedin?
Sordular bu soruyu.
Bizim takıldığımız yer orası.
Bu soruyu sordu İsmail
Ben
Buradan sonra devam edebilir miyim?
Saymaz.
Edeceğiz.
biliyorum, hayır, bitiriyorum.
Virgül koyacağım bir. Çok kısa alayım.
Diyor ki bilmiyorum. Yahu Tanju Özcan, sen CHP'nin genel başkanı olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasına koltuk fırlatmayı biliyorsun. Bolu Belediye Başkanı her gece çıkıp ekranlarda ahkam kesiyorsun. Recep Tayyip Erdoğan'a her türlü lafı yetiştiriyorsun. Orada kavga ediyorsun, Suriyelileri eziyorsun, şunu yapıyor. Her şeyi biliyorsun. Senin uhdende olan bir hadiseyi bilmiyorsun. Ben Şaban Sevinç'e soruyorum. Senin tayin ettiğin bir kişi, sen televizyonculuk yaptın, genel müdürdün. Senin aşağıdaki haber müdürünün yaptığından senin haberdar olmaman mümkün mü? Mümkün değil.
Alacağız yanıtı. Bir saniye araya girmek durumundayım.
Haberdar
Bir bağlantı var. Alacağım yanıtı. Onur İste'nin de ve Mehmet Müftüoğlu'nun görüşlerini de alacağım. Bir bağlantım var.
Bizim takıldığımız yer burası Çağlar Cilara.
Heh, tamam. Evet.
Yani burada Turizm Bakanlığı şu mu bu mu?
Çok kısa alayım ama.
Buna Tanju Özcan cevap veremiyor.
Tamam.